Ağrı'nın Diyadin ilçesindeki tarihi Meya Antik Kenti ve çevresinde oluşan peri bacaları doğal güzelliğiyle hayran bırakıyor. Günbuldu köyünde yer alan ve geçmişte birçok medeniyetin barınma, güvenlik ve savunma amaçlı kullandığı antik kent, yörede az sayıda insan tarafından biliniyor. Kayalıklara oyularak yapılan ve içerisinde ibadethane, tandırlık, yaşam alanları ve çok sayıdaki mağara ile geçmişin izlerini bugüne taşıyan antik kent, adeta ziyaretçilerce keşfedilmeyi bekliyor. Son dönemlerde kayaçların aşınmasıyla meydana gelen peri bacalarıyla dikkati çeken Meya Antik Kenti, kayalıklara oyularak yapılan çeşitli işaretler ve yapılarla özellikle yaz aylarında ziyaretçilerini ağırlıyor.